Bak röportaj adam. Şöyle gelelim. Bu röportaj adamı izleyelim lütfen. Ee, bu önemli bir dava benim için. Severim. Severek takip ederim. Herkesin de severek takip etmesini söylerim. Güzeldir, iyidir, mükemmeldir. Neymiş konumuz? Mahsun'la Dünya Turu. Abi hemen Dünya Turu'nda seninle hazırım bro. Gidelim. Ha, şöyle iyi olduk. Kaç zamandır videosunu izlemiyordum adamın.
Bu hafta Hindistan'dayız. Hindistan çok değişik bir ülke. Binlerce farklı dine sahip. Bunlardan en yaygını ise öküze tapmak. Örnek vermek gerekirse bir öküz yola çıktığında diğer tüm araçlar ona yol vermek zorunda.
<laughs>
<laughs>
Bu arada çok iyi yapmışlar. Ha bir yerden almış da iyi oturmuş.
Prodüksiyon iyi ya.
Evet.
Şu an Hindistan'ın en fakir bölgesindeyiz. Biliyorsunuz burada kast sistemi var. Kast sisteminin en alt tabakasındaki insanlar genelde bu mahallede oturuyor. Sağ olsun Hintli bir aile bugün beni konuk etmek istedi. Burada şöyle bir problem var. Yetersiz beslenmeden dolayı vücutlar pek
Ya bıyığı gördün mü?
<laughs> Çok- Ya bu niye hazır ol duruşu da bu, bu çocuk diye böyle ya Allah aşkına.
gelişemiyor. Mesela Panjabi otuz altı yaşında, babası Raj Kapoor altmış beş yaşında, mahallen emekli. Arkadaşları Panjabi'nin sesinin çok iyi olduğunu söyledi.
Panca biraz kapora.
Şimdi bir şarkı isteyeceğiz. Can you sing a song for us please?
Yes. Avaramu, havaramu, hu hu hu.
Thank you.
Oo reis.
Reis.
<laughs> Bak geldi gene.
Ortadan ikiye bölmesin bunları.
<laughs> Değişik bir adam bu da var ya. Çok değişik bir adam.
Amacımız aslında bugün Kuzey Kore'ye gitmekti. Ne yazık ki sınırlar kapalı olduğu için gidemedik. Biliyorsunuz ülke dışa kapalı bir ülke. Bu yüzden mecburen Güney Kore'deyiz. Şöyle bir bilgi aktarayım. Kuzey Kore'den kaçmayı başaran bir buçuk milyon vatandaş şu an Güney Kore'de yaşıyor. Onlardan bir tanesi de şu an yanımda. Kendisine soralım. Kuzey Kore nasıl bir yer?
<laughs> Favori adamım geldi bak bak bak. Ekibin en değişik adamı bu.
Vallahi Kuzey Kore cennet cennet.
Bu adamın gözleri çok iyi.
Oradakiler kıymetini bilmiyor. Güney Kore'ye ne diyorlar? Medeni diyorlar. Ya burada taharat musluğu yok. Adam peçeteyle siliyor, devam ediyor.
Peki ülkenize geri dönmek ister miydiniz?
Taharat musluğu.
Vallahi çok isterdim. Burnumda tutuyor. Ama ne yapak işte, burada kurulu düzenimiz var. Bırakıp gidemiyoruz ki.
<laughs> Almanya Türkiye abi bu.
Küba'dan herkese selamlar. Biliyorsunuz Küba Amerikan ambargosu altında. Ülkeye Amerikan ürünlerinin girişi yasak.
Aynen öyle bu arada. <laughs> Almanya Türkiye.
Bir istisna hariç iki buçuk litrelik kola.
By the way.
İnsanlar markete gidip kola, bir istisna hariç iki buçuk litrelik
Oğlum o nasıl iki buçuk delik kola lan?
Kola. İnsanlar markete gidip kolasını alıyor, geliyor.
Yarısı yolda dökülmüş abi.
Sağ solda Oğuz abinin bayrağı diyenler var.
Dökerek Amerika'yı protesto ediyor. E biz de buraya kadar gelmişken bu ritüeli deneyimlemek istedik.
Arkadaki Türk bayrağı ben de beğendim.
Şöyle dökelim. Küba halkı bunun Amerikan hükümetinin ekonomisini çökerteceğine inanıyor. Hayırlı olsun. Küba'ya gelirseniz mutlaka bu ritüeli iki buçuk litre kola alarak size deneyimleyin. Bu hafta Venezuela'dayız. Burada bir takım ekonomik sorunlar var. Paranın hemen hemen hiçbir değeri yok. İnsanlar çok fazla mutsuz.
Venezuela ne durumda lan şu an?
Abi bir dolara iki hafta şeyde kalıyorsun.
Kardeşim burada kriz mriz yok, görmüyor musun arabaları? Bak B M W, Audi, Mercedes, Volkswagen.
Ekonomik kriz var abi.
Burada bir sürü araba var yani.
Onları fena, evet onlar kaç senedir öyle ama bayağıdır öyle. Ben ta Em- şu Emre Durmuş muydu? Emre Durmuş mu? Doğru mu söyledim ismini?
Aha.
Aynen aynen o adam.
O, o zamanında bir tane video çektiydi. Oradan böyle bir, değil mi? Doğru video hatırlıyorsam.
Evet evet.
O videodan böyle bir dikkatimi çekip ekstra bir inceledim. Halen de aynı durumda. Halen de aynı şekilde gidiyorlar. Değişik kardeş. Değişik. Fena.
Yani. Benim Maduro'ya diyecek hiçbir lafım yok. Zamı esnaf yapıyor. Asgari ücreti işveren belirliyor.
Maaşınız yetiyor mu?
Ne yetmesi, dileniyorum.
Hı. Escobar Reis.
Oy.
Ya e bu gitmiş ya şeye. Escobar'ın evi, şeyi e, evini evini arabasını arabasını falan hikayelerinde gördüm. Bizim bu gitti İbrahim Tilaver. Vallahi istedim yani bir gideyim göreyim cidden. Fena değişik yerler. İşte bu lanet korona ve uçaklar çıkamaması, geri Kıbrıs'a gelememek sıkıntı.
Şu an belki de dünya üzerindeki en tehlikeli yerdeyiz. Kolombiya Medellin'deyiz. Burada bireysel silahlanma oldukça yaygın. E, deyim yerindeyse her yıl binlerce insan telef oluyor bu yüzden. Burada karteller arasında her an çatışma çıkabilir.
<laughs> Adana burası bu arada böyle.
En büyük çatışma sebebi ise ne bakıyorsun kavgası. Bu onlar için küfürden bile daha...
Bak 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 bak.
Çek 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 gel. Gel gel gel. Çek çek çek. İşte görüyorsunuz ne kadar ölümle burun burunayız.
Oturuyor evde.
Bunun en büyük sebebi televizyonlarda yayınlanan e, silahlı diziler. Saklan saklan sen de saklan.
Türkiye. Bu arada Narkoz'u izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bak geçen günkü o filmi de önermiştim size, Fırtına Anı. Onu izlemediyseniz izleyin. Gerçekten.
Aynen, o da güzel.
Güzel. Bak siz izlediniz değil mi? Nasıl kanka?
Ben beğendim, bayağı beğendim. Ters köşe çok.
Miko. Evet çok fazla ters köşe var. Fırtına Anı'nda, Narkoz'un da. Narkoz'un galiba Netflix'te iki tane farklı versiyonu var değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Abi bir tanesi El neydi ya?
Bin
Unuttum.
El Chapo muydu?
El Chapo, bir tanesi Narcos.
Aynen aynen. El Chapo bir de Narcos.
Hı hı.
Yani ikisi, ikisini de izleyebilirsiniz sıra sıra. İkisine de bakabilirsiniz yani. İyiler.
Bu hafta belki de dünyanın en renkli şehirlerinden birindeyiz.
Godzilla ve King Kong çıkmadı daha.
Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dayız.
Çıktı çıktı.
Burada
Nasıl çıktı am? Yani ne alakası var oğlum, çıktı.
Çıktı kanka.
Nasıl çıktı lan?
Abi. Çıktı abi.
bir Nisan diyeceksiniz.
Çıktı.
Bakayım.
Cam ağzınıza.
Yok.
Hayır, otuz bir Mart.
<laughs> Yok abi. Yeni çıktı abi hatta.
otuz bir Mart kanka.
Oğlum trollemeyin.
Ciddiyim.
Çıkmış bu arada.
Nasıl çıktı?
Yok mu bir fragmanını izlememiz?
Hayır oğlum, ben oyundayım. Hiçbir şey çıkmadı önüme.
Hayır, hayır, hayır. Şeyi diyorum.
Ha filmi filmi abi filmi.
Ha ha ha.
Filmi çıktı filmi.
<laughs>
Filmi hangi platformda çıktı lan?
Oyunu bir Nisan abi. <laughs>
Şeyde. E, yok H B O diye bir tane platform var ya onların işte orada.
Netflix falan mı?
Ama bizim burada yok.
T R'de yok değil mi?
E, izleyemiyor muyuz?
İzleyebiliyorsun kanka.
E yayında açıp izletmem yok mu? Bir Digiturk'ten sonra bir de oradan yiyelim davayı.
Eee.
Kanka o sıkıntı.
O biraz sıkıntı olabilir Barış bak.
Ne olacak? Ne olacak oğlum?
Chat'te yazarlar nerede olduğunu da.
Nerede çıktı?
Kardeşim çok reklam yapmayalım burada.
Ha şey mi? <laughs> Biliyorum. Cehennem.
Beni niye trollüyoruz?
Kanka şey ya, indir bindir izle siteleri var ya, onlar işte.
Oğlum cidden oraya oraya nasıl çıksın abi?
bin seksen p dört K.
Kanka film çıkmadan oradaydı zaten. Hani öyle bir durum var.
Oğlum Türk, Türklere yani imkansız de.
<laughs> Aynen arkadaşlar saçma sapan şeyler yazmayın, o kadar değil.
Abi şey sinema çekimi muhabbeti olmadığı için gayet de net bir şekilde yayınlıyorlar.
Evet evet aynen. Direkt hani e, H B O'da işte Netflix tarzı platform. Orada koydukları zaman alıyor bizim uşaklar.
Barış bak bunu izledin mi sen bu arada?
E, alt yazı koyup geçiyor.
Google, Dizi Plus sekiz, Reş T V, H D Film Cehennemi, kumar siteleri,
Eee.
<laughs>
kumar sitelerinde var.
Eh, çok güzel.
Ne oluyor lan?
Kanka ben sana atayım dursun belki.
<laughs> Yay, belki yayında açıp izlersin.
Lazım olur.
Ha?
Ya <laughs> yok yok o kadar değil.
<laughs> Full H D bin seksen p dört K donmadan izle.
Yok mu bunu yayını kapattıktan sonra gece izlememiz Emir?
Oy izlemedik mi abi?
İzledik, izledik bu arada. Bu gece yayından sonra izledik.
Oo, olur bu arada.
Discord, aa, Discord'da geç Discord.
Eee.
Boğa doğru Discord'da patlıyor öyle bir şeydi değil mi Ozan? Öyle öyle.
Kanka şeyi evet yani Netflix'in falan ekranlarını veremiyorsun ama o
Discord öyle şeylere hata veriyor çünkü.
Yo yo ben
Netflix'ten dolayı. Burada öyle bir şey yok.
Hayır. Mesela atıyorum ben izleyicileri toplandık izlemeye karar verdik mesela, patlatıyorlar.
Hayır hayır. O kapatıyor. Evet evet.
yok yok.
Discord'u kapatıyor kanalı.
Patlatıyorlar. Arka yapacak bir şey yok. Özel konuşmada izleyecek artık biz.
Ben Netflix'in bug'ını buldum abi. Ben ye verebiliyorum ekrana.
Tamam.
Vay.
Vay.
Sen yok musun sen?
Oğlum Netflix'e mail at lan, ödül verirler bak.
Garan formi seni.
Eee, oy almadım otuz bir bin dolar.
Aa, oğlum hakikaten lan öyle bir şey varsa söyle.
Yo, Discord sıkıntı arkadaşlar.
Oy.
Discord'un neden sıkıntı olduğunu ben size söyleyeyim. Raporlandığınız zaman direkt ban yiyorsunuz Discord'da. Biz bir de partner e, şey dedik.
Evet.
Among Us'ın bu Game Loop üzerinden indirme olayını bizim manyaklar link bırakmış moderatörler. Game Loop değil de başka bir link bırakmışlar. Bir de Here Everyone falan atıp bırakmışlar böyle millete yarar olsun diye. Ulan Statera yazdı bana.
Ee?
Aradı beni. Oğlum ne yapıyorsunuz lan dedi siz. Manyak kaçak kaçakçılık işlemi girdim. Barış şimdi bu kadar para kazanıyorsun zaten. Dedim ne alakası var be? Dedi modlarım böyle böyle bir şey yapmış dedi. Millete link veriyor. Onu dedi Discord dedi bir raporlarsa dedi bittin sen. Direkt anında dedi kapatır.
Ama ne linki ama?
Kanka direkt Among Us'ın cracklenmiş linki. Şey linki. Kaçak bir link yani, anladın?
Ha. Anladım anladım. on iki nokta dokuz falan dalgaları. Aynen aynen.
Ha.
Onlar yasak doğru.
Free free o free öyle paylaşmak dedi sıkıntı. Ulan bir gidiyorduk.
Evet.
Ha, kendi aranda bir şey olmaz da insanlara bunu dağıtmak, paylaşmak.
Evet evet. O topluluk sunucusunda falan ya- yapmak yasak öyle şeyler.
Evet. Yasak öyle şey. O yüzden şey yapmadım.
<chuckles> Partnerlik G G.
Bu arada bu arada bugün paylaşmadım. Büyük ihtimalle yarın paylaşırım yeniden ama bizim Discord'umuz üç yüz bin kişi oldu artık. Ee, üç yüz üç <laughs> var var Discord'da bu arada çekiliş olacak.
Abi üç yüz otuz bir bin kişi özel çekiliş var mı Discord?
üç yüz bin kişi olduk. Ee, üç yüz bin nasıl üç yüz bin? Şey yüz elli binde sildiydik biz düşün iki yüz elli binde. Tekrardan üç yüz bin olduk hızlı bir şekilde. Gayet güzel gidiyor. Bilginiz olsun. Öyle de bir, bir detay vereyim. Yarın paylaşacağım onu. Dur lan.
Adım başı Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dayız.
Pardon.
Burada uyuşturucu kullanmak serbest. Adım başı istediğiniz yerden e, uyuşturucu temin edebiliyorsunuz.
Torbacı elli metre.
Oğlum harbiden üzüldüm lan. Koca memlekette tüm gençler uyuşturucu içiyor. Hepsinin gençliği eriyor.
Abi o da mı içiyor baksana ya.
Buna hangi...
Bu çocuğun üstünü beğeniyorum bu arada ya. Bak ikidir görüyorum bunu. Hikayede falan da gördüm. Bu üstü nereden aldı bilmiyorum ama işte Türkiye. Kıbrıs'ta bu beş sene sonra geliyor. Yeni diye kakalıyorlar bize.
Şu karşıdaki.
Sen kaydı kapatsana, sen kaydı durdur. Alma burayı.
Hmm.
Oğlum içmeyin lan bunu, içmeyin oğlum. Yarın bir gün s**iniz kalkmaz lan.
Bana ne dayı, serbest burada ya.
Delikanlı adama yakışır mı lan?
<laughs>
Dayı serbest burada ya dayı.
Abi dayısının a**ına koyun.
Sattık ya Allah Allah ya.
Sana buradan. Amsterdam'a gelmişken <laughs> Red Light'a uğramadan olmaz dedik.
Red light.
Buranın Red Light tatlısı meşhur. Ee, şimdi bir Red Light tatlısı deneyeceğiz. Dayım.
Buyurun abi.
Of be.
Glikozsuz tatlı.
Bu enerji de verir dayı, değil mi?
Verir abi. Kışın soğuk havalarda iyi gelir abi.
Bayılıyorum tatlıya ya.
Mükemmel. Biliyorsunuz Hollanda'da eşcinsel evlilikler yasal.
Canım çekti.
Bizim
Sadece
Vallahi billahi ya.
burada onun bir adı var da.
gay çiftlerin takıldığı eğlence mekanları mevcut. Şimdi bu bölgenin en meşhur gay kıraathanesindeyiz. Gelin çiftleri tanıyalım. Merhabalar. Kaç yıldır berabersiniz?
Dur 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 dur. Bu sahneyi kaçırdım pardon.
Meşhur gay kıraathanesi sadece eşcinsel evlilikler yasal.
Chat'e bakıyordum. Pardon.
Sadece gay çiftlerin takıldığı eğlence mekanları mevcut. Şimdi bu bölgenin en meşhur gay kıraathanesindeyiz. Gelin çiftleri tanıyalım. Merhabalar. Kaç yıldır berabersiniz?
<laughs>
Hı hı.
Oğlum iyi yapıyorlar ya. Her türlü.
Baksana bir beş dakika bir video yani. yani.
Evet.
Kardeş röport röportaj adamın bu
Kafi.
Çok akıcı abi ya.
olayı. Oğlum adam Maxwell, Maxwell. Maxwell gerçekten Maxwell. Ya şu video oğlum lan Barış Özcan'ı falan getirdi videosuna ya. <laughs> Evet daha nasıl bir level olabilir ki? Çok iyi, çok iyi. Bu konularda çok iyi abi. Helal olsun kendine. Gerçekten tebrik ederim.